Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili kovalar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Haziran ayı sizlere neler getirecek? Aşk, eş, maddi konular fincanımız size neler söylemek ister diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorum yapan cümle cemalinizden Allah razı olsun diyelim. Sizleri de destekleyenleriniz gani gani olsun. Rabbim her zaman yolunuz açık eylesin kovalar. Bakalım niyetler ve dilekler gelsin. Neyse haliniz o çıksın Haziran ayı kahve falınızda. Böyle büyük bir boşalma yaşayacaksınız. Hanım ya da beysiniz, hakikaten ciddi anlamda boşalmalarınız söz konusu olacak. Gözyaşlarınız sanki böyle sebil gibi akacak ama mutluluktan, sevinçten. Böyle birinin boynuna sımsıkı sarılıp ağlıyor gibisiniz. Hem o hem siz. Yanınızda da birileri var gibi. Siz ayrı kaldığınız birisiyle mi kavuşacaksınız? Artık sevgiliniz olur, nişanlınız olur, sözlünüz olur, arkadaşınız olur, bilemeyeceğim. Size yakın olan birine şu an hasretlik duyuyor gibisiniz. Sanki bu içerisinde bir kavuşmanız gündem olacak. 7 gün, 7 hafta ya da 7 ay içerisinde böyle bir şey kazanacaksınız siz ya. Bir mülakat olabilir. Sınav ile alakalı bir durum, kariyer ile ilgili bir durum sizi o kadar mutlu edecek ki. Mesleğinizi elinize alıyorsunuz diyebilirim. Ya da böyle uzun süredir mesleğinizi devam ettirmiyor iseniz, bir ara verdi iseniz sanki bu mesleğinize geri dönüyor gibisiniz. Bayağı bir ara vermişsiniz ama. Çalışma hayatınıza bayağı bir ara vermişsiniz. Başlamadan bir bitiş de olmuş olabilir. Yeni yeni kendinizi toparlıyor gibisiniz. Uzaktaki bir yakınınız sizden haber bekliyor olabilir. <coughs> 4 gün, 4 hafta ya da 4 ay içerisinde uzaktaki yakınlarınızla bir haberleşmeniz, bir iletişiminiz olacak. Ya siz ya o. Bir taraftan bir taraf böyle daha bir merak ediliyor diyebilirim. Ya Kova burcu hanımları, böyle isminde Manisa'nın M'si olan ve Samsun'un S'si olan bir yakınınızın böyle partneriyle mi problemleri var ya da evlilik konularıyla alakalı mı problemi var? Bir üzülüyorsunuz. Belki de bu kişi bekardır. Kafa yapısına uygun birini tam buldum dediği anda bir hüsrana uğruyordur. Bir şekilde bu kişiye ciddi anlamda üzülüyor gibisiniz.
Kardeşiniz mi desem, pardon ablanız mı desem ya da aile büyüğünüz mü desem, o da çok fazla kafaya takıyor bu durumu. Ne olacak bunun sonu diyor. Çok fazla da haylazlığı var ama. Aşırı toy enerjide. Akıllandı diyorsunuz, yeniden başlıyor sanki, başa sarıyor. İpe sapa da gelmiyor ama. Yani karşı tarafa da bazen hak veriyorsunuz. Ben olsam ben de kabul etmem gibi. Evet, iyi yanları var. Bu kardeşiniz de olabilir büyük ihtimal. Kötü yanları da çok fazla. Söyleyeyim size. Laflarıyla yanınıza gelecek olan birileri var. Çok fazla dedikoduya karışmayacak gibi görünüyorsunuz. Yani böyle korkuları olan, kaygıları olan, aşırı derece panik olan bir kişinin böyle sırtını sıvazlıyor gibisiniz ya. Yani bu kişi en ufak bir şey panik mi yapıyor? Çok fazla kendine dert ediniyor gibi. Beyler, isminde gene Leman C harf var ama Leman'ın L'si de görünüyor. Bu kişi sizi habire dürtüyor mu? Evlilik ile alakalı olabilir. Bilemiyorum. Sanki resmen artık mürüvvetini görmek istiyorum diyor gibi. Ama 30'lu yaşların üzerinde görünüyorsunuz. Yılların nasıl geçtiğini ne siz anlamışsınız ne o kişi anlamış diyebilirim. Yani armudun sapı üzümün çöpü derken koskoca yılları devirmişsiniz. Ya çoğunlukla kızıyorsunuz bu kişiye ama hiç kızmayın. Yani bu kişi sizin iyiliğiniz için düşünüyor. İş yeriniz mi var, ticaret erbabı mısınız bilmiyorum ama 5 gün içerisinde bir moraliniz bozulabilir. Ama olaylar daha da kötüye gitmeden bir toparlayacaksınız. Beklenmedik kayıplar verebilirsiniz. Buna karşı dikkatli olun. Kendini uyanık sanan bir köfteor görünüyor. Bir konuda size artık bir zarar ziyan mı verecek bilmiyorum ya. Böyle bir uyanıklık yapmaya çalışacak diyebilirim. Ya böyle sevdiğiniz biriyle yakın bir dostunuz ya da yakın bir arkadaşınız yüzünden mi ayrıldınız? Ona bu fırsatı vermemeliydim diyorsunuz. Resmen bilemiyorum ya aile içerisine üçüncü kişileri karıştırdınız ya da sevdiğiniz kişiyle evlilik eşiğinden de dönmüş olabilirsiniz. Yani değer verdiğiniz partnerinizle aranız açılmış, bunu yani siz de karşı tarafta unutamıyorsunuz. Bayağı da yıllar geçmiş ama üzerinden. Çok fazla yıllar geçmiş.
Böyle şu an eşiniz, eski eşiniz diyeyim, çocuğunuz ile alakalı böyle karar verme yetkisine sahip olmaya çalışıyor ama sanki yıllardır ne emeği geçmiş ne bir şey geçmiş. Özellikle isminizde S harfi olabilir. Tek başınıza büyütmüş gibisiniz. Çalışan da bir insansınız. Hem iş, hem ev, hem çocuk. Şu anda söz sahibi olmaya çalışıyor gibi çocuğun üzerinde hak talep etmeye çalışıyor olabilir. Ya da çocuğu yanına çekmeye çalışıyor olabilir. Sinirleneceksiniz. Düşmanlık olmasın istiyorsunuz. Kesinlikle göstermeme gibi bir konunuz yok. Ama bu şekilde yaptığında da böyle olumsuz düşünmeye başlıyor gibisiniz. Böyle birisine kızıyorsunuz. Her konuda ama her konuda zeytinyağı gibi üzere çıkan, kendini haklı gören ama sizi haksız duruma düşüren bir kişi var gibi. Bu kişiye resmen sinirleneceksiniz. Yeter daha diyeceksiniz. Sen de insansın, ben de insanım. Yani ne oluyoruz? Her konuda böyle ama bu kişi. Ciddi anlamda bu kişiyle problemler yaşıyor gibisiniz. Yani siz olur, hanenizden birisi olur. Yakın bir zaman diliminde birini mi kaybettiniz, ne yaptınız? Halen dinmeyen gözyaşları var. Diğer dünyaya göç etmiş birisiyle alakalı dinmeyen bir acı var. Hane içerisinde zaman zaman değil, çoğunlukla bir gözyaşı görünüyor. Gidecek, bunlar da atlatılacak. Taze olduğu için olabilir. Sizin çok yakın kan bağınız yok gibi. Belki hanenizden birinin vardır. Ya da uzak kan bağınız olan biri de olabilir. Unutulacak ama şu an zaman her şeyin ilacı derler ya. Bir yemek işi olabilir. Böyle yemekhane gibi bir yerde bir işbaşı yapacaksınız. Bayağıdır ikna etmeye çalışıyor gibisiniz ama zar zor bir ikna olacak hanenizden birisi. Tam böyle birinizde nasıl diyeyim ya, iş hayatına adım atacağım, artık her şey dört dörtlük oldu, evdekileri ikna ettim, öyle oldu, böyle oldu derken bu sefer de başınıza başka bir sıkıntı çıkmış gibi. Ya bir yakınınızın dayanamayıp bir rahatsızlığı mı var, ona mı bakıyorsunuz? Ya da bir çocuk mu bakıyorsunuz bilmiyorum.
Bir 45'li bir vadede bir ev ile alakalı konularınız olacak. Ev alma, ev satımı, yer, mekan. Kafanızın içerisinde güzel projeleriniz var. İsminizde S harfi olanlar, bakın birisine maddi anlamda çıkmazda olan birine bir yardım, bir destek vereceksiniz. Bu kişi ya yeni evladını evlendirmiş olabilir ya da düğün derneği kurulacak gibi bir ev eşyası alım konularında desteğiniz olacak. Bir baykuş suretli de bir kişi görünüyor. Yani ne kadar uydurmasyon konular varsa hepsini sanki gerçekmiş gibi piyasaya süren ve etraftakileri buna inandırma eylemi için elinden geleni ardına koymayan bir kişi var. Bu kişinin ağzı hani lağımdan beter derler ya. Güya ben hiç kimseye laf taşımam, laf söylemem falanca çok dedikoducu gibi sizi dolduran ya da başkalarını dolduran o kişi, bu kişiye lavabodayken bir laf söyleyin, siz dışarıya çıkmadan o laf bilmem kaç ülkeyi dolanır gelir. Onlar size söylemez ama. Böyle de bir dedikoducu birisi var. Resmen baykuş suretini almış. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Yakın bir arkadaşınız ile alakalı bir takım sıkıntılarınız olacak. Bu da nişanlınız, sözünüz ya da sevdiğiniz kişiyle alakalı size bir hayal kırıklığı mı yaşattığı, bir ayrılmanıza mı vesile oldu bilmiyorum ama bir takım sıkıntılarınız var gibi görünüyor ya da olacak. Çok aşırı derece parlak bir dönemdesiniz. Galibiyet de sizden yana ama çok sorumluluklarınız ve yükümlülükleriniz var. Bu yükümlülüklerin altından kalkmak kolay değil gibi. Bakmakla yükümlü olduğunuz belki onlarca kişi var diyebilirim. Bakın. Yani böyle geçmiş ile alakalı bir takım konuları ısıtıp ısıtıp önünüze koyan biri mi var? Artık bu durum sizi iyiden iyiye bunaltmış diyebilirim. Evveliyaki bir zaman diliminde yaşanan tatsız olayların, tatsız hadiselerin, istenmeyen durumların yeniden meydana çıkma gibi durumları olabilir. Bunlara karşı zaten hazırlıklı gibisiniz.
Bakın ne kadar deli dolu toy enerjide olsanız da asla ve asla yanlış kararlar vermeyeceksiniz. Hani ben ne yaptım, ben böyle yapmamalıydım diyecek konuma kendinizi getirmeyeceksiniz. Sizi bu kıvama getirmek isteyen birileri olabilir. Yanlış kararlar vermeniz için sizi bu kıvama getirmek isteyen birileri olabilir. Asla ve asla yanlış kararlar söz konusu dahi olmayacak. Parasal anlamda bir doyum yaşayacaksınız. Bolluğa, berekete doğru hızlı bir şekilde ilerlediğiniz görülmekte. Yani böyle çok güzel havadisler sizlere doğru gelecek. Maddi anlamda feraha çıkacak gibi görünmektesiniz. Ama çok isteksiz gördüm sizi ya. Eskisi gibi değil gibisiniz. Böyle bir takım isteksizlikler olabilir hayatınızda. Ayrıca böyle size maske takan birisi mi var? Bu kişinin maskesini düşürebileceğiniz gibi böyle birisiyle gönül kırıklığınız, gönül kırgınlığınız var ise o kişiye maske takıyorsunuz demiyorum ama sizler de böyle ne kadar içiniz el vermese de ılıman olacak gibisiniz. Keskin kararlarınız olacak. Evet, yıldız gibi parlayacaksınız. Bir yükselişiniz bu ay içerisinde inşallah olacak. Galibiyet sizde. Lakin buradaki yüklerden, fazla fazla sorumluluklardan kurtulduğunuz takdirde sizi ileriye götürmeyecek angarya yüklerden bir an önce kurtulmanızda fayda var diyor. Yani ben o işte yapayım, bu işte yapayım, şunu da yapayım, zartı yapayım, zurtu yapayım diyerek kendinizi boş yüklerin altına sokmayın. Yapmanız gerekenleri tabii ki yapın. Görevlerinizi tabii ki yapın ama her şunu yap, bunu yap falanı filanı yap diyende yapmayın yani kovalar. Yoksa yani başınıza zarar, belinize zarar, bacağınıza zarar. Böyle artık sendeliyorsunuz yani. Net olacak, keskin kararlar vereceksiniz. Aslanın yelesinden tutmuş, sürüyorsunuz, sürüyebildiğiniz kadar. Kimseyi kıramıyor olabilirsiniz. Kim nereye tutsa sizi sürüklüyor olabilir ama artık buna bir dur diyeceksiniz. Bu devran böyle gitmez. Bütün sorumluluklar bana düşmedi. Yani dünyada ben tek değilim, bütün işleri ben yapayım. Biraz da işin ucundan siz tutun daha diyeceksiniz. Bakın aslanın yelesinden tutmuş ilerliyorsunuz. Hayatınızda değişimler, dönüşümler olacak. Ev, mekan, yer, yurt değişimleri sizleri bekliyor gibi.
görünmekte. Paraya doğru ilerliyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Yanlış karar vermektense birazcık beklemeyi yeğleyin diyor kartlarımız. Ani kararlardan uzak durun. Pişman olacağınız eylemlere girişmeyin. Güzel bir ay sizlerle beraber olsun. Umarım hayra çıkan tüm dilekleriniz kabul olur kovalar. Beni izleyen, dinleyen cümle cemalinize teşekkürler ediyorum. Minik minik emoji koymayı, ufak ufak yorum yazmayı, abone olmayı ve zil bildirimlerini açmayı ihmal etmezseniz bütün videolarım sizlerle beraber olur. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.